Merhaba arkadaşlar, ben Bay Televizyonadam. Bugün sizlerle birlikte Madout ikiye devam ediyoruz.
Durun lütfen bırakın beni. Hey,
Bu sefer kaza yapmayacağımdan eminim. Mehmet abiden aldım ehliyetimi. Gidiyor.
Beni öldüreceksiniz.
Rus.
Çok
Evet, çok güzel. Çok iyi bir şey oldu. Aferin bana. Dakika bir gol bir. Neyse. Aa, bozuntuya vermeden devam edelim direkt.
Ne yaptınız?
Bugün şehri sulamayı düşünüyorum.
Asla.
Şehirde acaba neler var? Arkadaşlar bu arada Steve'in de gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Şeytan ve yeni dünyada en güçlü oyuncaklar biz olacağız.
Ve ayrıca beslenmemiz gerektiği için.
Beslenmek mi? Aa, hayır.
Arkadaşlar, arkadaşlar gidiyoruz da inşallah çarpmayız birine. Çok hızlı. Çok hızlıyız şu anda. İnşallah birine çarpmayız diyecektim.
Vay tanrım, hiç görmedim.
Çarptık hem de iki kişiye.
Aslında bir yetimhane neden bir zindan ihtiyacı olsun ki? Ha? Aman tanrım, Catnap, yaşıyor musun? Uyan.
Aa, Eyfel Kulesi.
Hayır, kabus değilmiş.
Ne kabusu?
Baba, hadi, Doggy, bana saldırdılar. Beni parçalara ayırdılar.
Bir, bir dakika, bunu neden yapsınlar? Ee, yoksa, yoksa sen onlara bir şey mi yaptın?
Asla yapmam.
Allah.
Onlar da yapmaz.
Arkadaşlar.
Sanırım onlarda şeytanlık var.
Bilim. Aa.
Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Polis.
Cabbar, sana ihtiyacım var. Sana...
Catnap, aman Allah'ım.
Arkadaşlar az önce arabaya çarptım diye hapse attılar beni.
Endişelenme. Hala burada buranın içinde
Mahkemeye mi gideceğim ben şimdi?
ve o da sensin Cabbar.
Tamam, senin o burnunu kulak...
Arkadaşlar acaba şimdi avukatlık mı olacağım ben?
Ne yapıyorsunuz?
Cabbar, kıyafetini konuşmaya başladı. Cabbar, lütfen beni tekrar güvene getirmen lazım. Beni içeride parçalayacaklar. Lütfen durdur onları.
Tutuşun alevler yanar Ali Cabbar. Aha gel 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 dur dur dur. Allah.
Kaçacağım.
Ambulance.
Aa, dostum bu şey çok hızlı. Bunu nasıl yeneceğim ben?
Aa, Tofaş. Tofaş. Teşekkürler. Tofaş'la gideceğiz arkadaşlar. Yolumuz Tofaş'la.
Neredesin?
Arkadaşlar yine birine tosladık. Yine polisler peşimizde.
Aa, tamam şimdi ne yapacağımı bulmam lazım. Yoksa kedi maması olacağım.
O arkadaşlar şu öndeki arabayı alırsam çok iyi olur. Tesla herhalde.
Catlap'ı parçaladılar ve öldürdüler. Şimdi de onu vücudumda kukla gibi kullanıyorlar.
Hayır.
Catnap beni onu kurtarmam için gönderdi. Onun parçalarını tekrar bir araya getirmem lazım.
Arkadaşlar beni buna mecbur bıraktı.
Nasıl oldu ki?
Aa, dur dur. Teşekkür ederim. Eyvah polis. Arkadaşlar kovalamacadayız şu anda. Aksiyon filmlerinde yaşanan kovalamaca. Allah! Oo, o neydi öyle? Onu alacağım. Gel buraya. Ah, kafam. Geldim arabam. Of arkadaşlar arabamıza bakın be. Of. Oy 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 oy. Dakikada vurmayı becerdik. Aferin bize. Arkadaşlar çok hızlı bu. Şunun hızına bakar mısınız? Arkadaşlar çok hızlı bu. Allah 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 Allah. Dur araba. Hayır. Arabam gidiyor. Dur araba. Ölü taklidi yapıyorum. Adam yedi. Ve Evet arkadaşlar. Az önce çok fena çatışma içindeydim. Arabamı bulacağım. Polis geliyor Allah. Arabam. Ah. Atla. Arkadaşlar polis burada. Hayır. Ben beni yakalamanıza izin vermem. Hayatta. Hayatta olmaz. Bir kere girdim zaten. Yeter. Arabama giriyorum ben. Arabam hadi götür bizi. Allah. Polisler bastı. Arkadaşlar polisler bastı burayı. Hayır. Barikat. Allah. Arkadaşlar adamlar barikat örmüş oraya. Yaklaşmayın bana. Her ikisini de indirdik arkadaşlar. Allah. Gelme buraya. Gelme buraya. Allah. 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 Araçlar ezdi beni. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar çatışma çıktı. Hadi şunları almam lazım. Magnum'a geç. Magnum'a geç. Magnum'a geç. Kaçacağız. Allah. Allah. Arkadaşlar. Hastanede uyandık. Bekle ben intikam alacağım. Dur bir dur. Sen az önce az önce bana mı beni mi tutukladın sen? He? Arabaya çarptık diye, sadece arabaya çarptık diye tutuklanır mı? Şimdi ben öldürmez miyim? Allah. Arkadaşlar benim buradan acilen tüymem lazım. Evet arkadaşlar Allah. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.